Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. ARDACRAFT'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bilgilendirici videoların ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar tablo arası gizli geçit nasıl yapılır size onu öğreteceğim arkadaşlar. Yani bildiğiniz evinizde arkadaşlar tablonun arkasında bir gizli geçit. Bence çok iyi. Arkadaşlar her videoda dediğim gibi videolara like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu bilgilendirici videolarda kısa tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. O zaman hadi o zaman başlayalım. İhtiyacımız olan tabela, tuval, parantez içinde tablo, bir de meşe ağacı tahtası. Hemen arkadaşlar ne bileyim şöyle ev gibi bir yapı oluşturun. Gizli geçitinizin olmak istediği yerde 2 blok boşluk bırakın arkadaşlar ya da 3 blok size kalmış. Ne kadar büyük yaparsanız. İki tahtayı üst üste koyuyoruz. Bu şekilde. Buraya da iki tane tabela koyduk arkadaşlar. Koyup koymaması size kalmış. Ama gizli geçitin bozulmamasını sağlıyor. Tablomuzu da şöyle üstüne koyduktan sonra şöyle hemen ve işlem tamam arkadaşlar. Dur lan, kırdım yanlışlıkla. Heh. İşlem tamam arkadaşlar. Böyle geçiyorsunuz ve artık böyle bir gizli geçitiniz var. Ama bana kalırsa şunu koyun arkadaşlar. Çünkü geçerken tablonun bozulmamasını sağlıyor. Çünkü ara sıra geçerken tablo kırılabiliyor. Evet. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.